Bugünkü konumuz temel yaşam desteği. Temel yaşam desteği dediğimiz olay, kalbi ve solunumu durmuş kişilere dışarıdan yaptığımız dış kalp masajı ve suni solunum işleminin birlikteki adıdır. Temel yaşam desteğini hangi durumlarda yaparız? Kişi ya nefes almayacak, solunumu tamamen durdu ya da kalbinin durduğunu bildiğimiz durumlarda yapmaya başlıyoruz. Temel yaşam desteği yaparken ilk yapmanız gereken çevre güvenliğini almak. İlk yardımda bizim önceliğimiz her zaman çevre güvenliği ve kendi güvenliğimizden oluşmaktadır. Çevre güvenliğini aldım, kalabalıksa kendimi tanıttım, yakınlarına ilk yardım bildiğimi söyledim ve iznimi istedim. Bebeklere iyi misin, iyi misin dediğim zaman bana tepki vermezler. Bebeklerde bilinç kontrolünü ayak tabanına fiske vurarak ya da yanağına emzirme refleksi yaparak kontrol edebilirsiniz. Baktınız bebeğin bilinci kapalı, vakit kaybetmenize gerek yok. Dışarıdan hemen birisine yönlendirip siyah tişörtlü beyefendi bir bir iki yüz on ikiyi arar mısınız diye çağrı verdim. Sıkan giysilerini açtım. Ağız içini kontrol ediyorum. Bebeklerde ağız içini serçe parmağımla gözle görülür bir cisim varsa C şeklinde çıkardım. Baş geri çene yukarı pozisyonu verdim kırk beş derece. Bak dinle hisset yapıyorum on saniye boyunca. Baktım bebek nefes almıyor. Temel yaşam desteğine başlamam gerekmekte. Çocukların yetişkinden daha çok solunuma ihtiyacı olduğu için temel yaşam desteğine solunumla başlıyoruz. Ağız ve burnu ağzımın içine alacak şekilde ağız dolusu iki kurtarıcı nefes veriyoruz. Temel yaşam desteğine kalp masajı ile devam ediyorum. Kalp masajı yapacağınız yeri iki meme ucundan hiza alarak göğüs kemiğinde iki elinizi birleştirip orta ve yüzük parmağınızı yanınıza sabitliyorsunuz. Dakikada yüz bası olacak şekilde tek seferde otuz basıyla kalp masajınıza başlıyorsunuz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tekrar nefes veriyorum.
Tekrar göğüs kemiğinden masaj yapacağım yeri buldum. Bu işleme yüz on iki gelene kadar, çocuktan bir belirti gelene kadar ya da siz yorulana kadar devam edebilirsiniz. Yalnızsanız yüz on iki beş tur yaptıktan sonra arıyorsunuz. beş tur dediğimiz olay iki nefes otuz kalp basısı bir turdur. Bu işlemi beş defa yapıp yüz on ikiyi arayıp tekrar solunumla temel yaşam desteğine başlayıp yüz on iki gelene kadar devam etmeniz gerekmekte. Bebekten tepki geldi gibi oldu dediniz ya da diye bir ses geldi gibi oldu ama emin değilsiniz. otuzu tamamlamadan kalp basısında ya da birinci nefesi verdiniz, ikinci nefesi vermeden hemen bırakıyorsunuz. Yine baş geri çene yukarı pozisyonu, bak dinle hisset yapıp evet nefesin geldiğine emin oldum. Saçlı deriden başlayarak bütün vücudunu elimle muayene edip hasta ve bebeği kımıldatmadan baktım hiçbir şey yok. Bir elini başını sabitleyip diğer elini de iki bacağının arasından geçirip emzirme pozisyonu dediğimiz pozisyonda yüz on ikinin gelmesini bekliyoruz. iki üç dakikada bir solunumunu kontrol etmeyi unutmuyorsunuz.